Aşağı yukarı 4 yıldır beatbox'la uğraşıyorum. Bunu profesyonel anlamda yapmaya çalışıyorum tabii ki de ama tabii daha profesyoneller de var ama hani ben kendimce iyi olduğumu düşünüyorum zaten. İyi olduğumu düşünmeseydim şu an Yetenek Sizsiniz programından çağrılmazdım. Çağrıldığım için, heyecanlı olduğum için tabii burada heyecanımı yenmeye çalışıyorum kimsenin <laughs> olmadığı bir yerde, açık bir alanda. İşte elimden geldiği kadarıyla imkanlarımla, ki imkan demişken bu arada Dursunbey Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Bana stüdyo konusunda, yani ses sistemi konusunda yardım ettikleri için özellikle başkanımız Ramazan Bahçavan'a ve beni burada çeken Haberden Haber sitesine, Haberden Haber ekibine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok müteşekkirim onlara karşı. Heyecanlıyım. Sonuçta televizyona çıkacağım. Dursunbey'i temsilen, çünkü Dursunbey'den katılıyorum oraya. Dursunbey halkının arkamda olduğuna inanıyorum. Yani elensem de elenmesem de sonuçta oraya temsilen çıkacağım. Televizyona çıkacağım. Yani Dursunbey'den bir yetenek çıkmış olacak. Kendime güveniyorum. Yani güven konusunda bir problemim yok. Yani umarım heyecanlanmam. Heyecanımı yenerim. Skip. Skip. Up, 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 ship, up, ship, up, ship, up, ship, up, ship, up, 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 up.